Kıymetli meslektaşlarım, sayın basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Değerli vatandaşlar, ben kutsal bir mesleği icra edeceğim. Ülkeme, insanıma faydalı olacağım gayesiyle gençliğini heba etmiş, hayatını bilime adamış, amacına ulaştığında mesleğe kutsal hekimlik andı içerek başlamış ve senin sağlığını senden daha çok dert edinme erdemini göstermişken sen bana sözlü, fiziki şiddet uyguladın. Ya da çarşı, pazarda sebebini sormadan araya gövdeni koyacağın kavgalar varken şiddete konu, görevi başında hekim olan ben olunca öldürülmeme bile ses çıkarmadın. Ve siz sayın yetkililer, bu ülkenin en çetin sınavlarında, en sıkıntılı eğitim sürecinde başarılı olan bizler hekimleri yoksulluk sınırının altındaki maaşa, birbirimizle yarışalım diye, sizi unutalım diye performans sistemine, emeklilikte dahi çalışmaya, akla zarar, hukuka aykırı yollarla edindiğiniz şikayetlerle uğraşmaya, tüketici mahkemelerinde görülen astronomik tazminat davalarına, vatan toprağından ayrılmak maksadıyla yabancı dil kurslarına, dövülmeye, sövülmeye, hatta öldürülmeye mahkum ettiniz. İnsan doğasına aykırı çalışma koşullarından eve dönerken uyuyakalıp can verdirttiniz. Mustafa Kemal Atatürk kendisini bize emanet etmişken siz bizi kime emanet ettiniz? İşte bu sebeplerle biz çağdaş ülkeler düzeyinde hekimlik ve emeklilik onuruna yakışır bir şekilde bir hayat sürmek istiyoruz. Öldürülme korkusu yaşamadan yaşatmak üzerine kurulu mesleğimizin icrası için gerçek anlamda bizi temsil eden Hekim-Sen Yönetim Kurulu'nun almış olduğu karar doğrultusunda iş bırakıyoruz. Bu ilk eylemimiz değil. Problemlerimiz çözüme kavuşturuluncaya kadar da son olmayacak. İyi ki hekimim, iyi ki Hekim-Sen diyeyim.
Çok kıymetli hekim abilerim, hekim ablalarım, hekim kardeşlerim, bizi takip eden basın mensupları ve güvenliği sağlayan emniyet mensupları, hepinize katılım için çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, hekimler olarak artık bıçak kemiğe dayandı. Bu siyasi bir eylem değil. Bu bir meslek grubunun isyanıdır. Bu bir meslek grubunun feryadı figanıdır. Yıllardır biriken sorunlarımız var ve bu sorunlarımız bir türlü çözülmüyor. Biz polikliniklerimizde ve servislerimizde hastalığa duçar olmuş, mağdur olmuş vatandaşlarımıza hizmet etmeye, onların dertlerine derman olmaya çalışırken ve bu uğurda gece gündüz çalışırken, bunun için yıllar süren tahsiller ederken ve eğitim sürecimiz devam ederken aynı hastanede bize saldırılar oluyor. Bizim hekim arkadaşlarımızdan öldürülenler oluyor. Bizim hekim arkadaşlarımızdan yaralananlar oluyor. Bizim arkadaşlarımızdan küfredilenler oluyor. Artık biz buna tahammül edemiyoruz. Biz devletin bize emanet ettiği hastalara en güzel şekilde bakmaya çalışıyoruz. Onları emanetimiz biliyoruz. Onları Allah'ın emaneti bilip onlara en güzel şekilde bakıyoruz. Ama canımızı emanet ettiğimiz devlet ve bu vatandaş bizim ne canımızı ne malımızı korumuyor. Haysiyetimize dil uzatıyorlar, kimsenin umurunda olmuyor. Bizim akıl sağlığımıza kadar ulaştı artık bu tehditler. Lütfen feryadı figanımızı yöneticilerimiz ve vatandaşlarımız duysun. Bu siyasi bir hareket değil. Hekim-Sen'in hiçbir siyasi yapıyla alakası yoktur. Bir meslek grubunun isyanıdır. İnsanlar yorulmuştur ve bunalmışlardır. Bunu yöneticilerimiz ve vatandaşlarımız dikkate alsın. Sakın bu tarzımı bir tehdit olarak falan görmeyin. Ama haksızlığa uğrayanın hakkını aramak için söylediğim gibi feryadı figan etmeye hakkı vardır. Yazıktır ve günahtır. Biz yolda ve sokakta bu milletin vatandaşları olarak bir zulüm gördüğümüz zaman ben bir hekim olsam dahi o zulmü eden insana varıp bu zulmü yapamazsın diyorum. Ama benim polikliniğimin önünde şiddet çıkartan bir insana 60 kişi müdahale etmiyor. Sadece seyrediyorlar. Bu toplum niçin böyle oldu biz anlayamıyoruz. Neden böyle oldu anlayamıyoruz. Bu hekim kardeşlerimiz, bizler sizin emanetleriniz. Biz sizin kardeşleriniz. Biz bu toplumun çocuklarıyız. Biz bu toplumun oğullarıyız. Kimsenin rakibi değiliz. Bu nedir ya? Bu nedir? 2012'de Ersin, Doktor Ersin Bey kardeşimiz Gaziantep'te vazifesi başında şehit edildi arkadaşlar. Vazifesi başında bir tinerci tarafından şehit edildi. Zulme uğradı ve kadre uğradı. 2012'de ben o zaman bir Özel hastanenin başhekim yardımcısıydım. Ankara'da dönemin bakanı şiddeti engellemek için bir toplantı yaptı. Biz de katıldık. Dedik ki inşallah uygun yasalar çıkar ve artık bu zulüm sona erer. Ama ben o gün o zulmün sona ermeyeceğini anladım. Çünkü toplantının sonunda bakanın kullandığı bir cümle vardı. Ben o cümleyi duyunca bu zulmün son bulmayacağını anladım. Bakan Bey dedi ki, dönemin bakanı, biz artık hekimlere uzanan bu elleri ne yapacağız dedi. Biz hekimlere uzanan bu saldırgan elleri bükeceğiz dedi. Ben o sözü duyduğum zaman artık dedim bu iş çözülmez. Niye? Hekime uzanan eller kırılır arkadaşlar, bükülmez. Bu deyimin orijinali o ellerin kırılmasıdır. Bakın hastanede kargaşa çıkaran, hastanede hekim yaralayan, doktor öldüren bir adamın cephede askere kurşun sıkan adamdan hiçbir farkı yoktur. Bunlar da sağlık sisteminin teröristleridir. Biz bunların teröristler olarak anılmasını istiyoruz. Karakolda polis döven bir insanın böyle bir şey hayal edebilir misiniz? Ben doktor olarak müsaade etmem. Ben karakolda işim olsa bir polis kardeşime biri el uzatsa ona müdahale ederim. Toplum ne hale geldi? Bunlar hekimlerdir ve her türlü muameleye bunlar müstahaktırlar. Yahu biz ne zaman bu hale geldik? Biz niye böyle feryadı figan ediyoruz? O zaman yöneticimiz, o dönemin bakanı biz bu hekime uzanan elleri kırarız deseydi ve o hekimlere uzanan eller kırılsaydı ve o Ersin'i katleden alçak kişi uygun cezayı alsaydı sonrasında hekim cinayetleri olmayacaktı arkadaşlar. Bu yaralamalar olmayacaktı. Biz adalet istiyoruz. Biz bizi yönetenlerden ve milletimizden adalet istiyoruz. Bizim adalet beklentimiz var. Biz hem hastanedeki bireyler için hem de sokaktaki herkes için adalet istiyoruz. Bizim adalete ekmek gibi su gibi ihtiyacımız var. Sakın bu eylemimizi ücret beklentisiyle falan diye lanse etmeyin basında. İnsanlar ekonomik krizdedir. Herkesin sıkıntıları var. Herkesin sıkıntıları var. Biz de bu milletin evlatlarıyız. Biz de bu milletin evlatları gibi gerekirse sıkıntılara katlanırız. Sadece hakkımızı isteriz ama sakın ve sakın bu toplantıyı basit bir ücret talebi olarak görmeyin. Bu bir feryattır, bu bir meslek grubunun isyanıdır. Sevgili arkadaşlar, bir devleti devlet yapan, bir milleti millet yapan, o devletin bireylerinin, o devletin mensuplarının, canlarının, Mallarının, namuslarının ve akıllarının ve dinlerinin korunmasıdır. Devletin ve milletin varlık sebebi sadece budur. Biz hastanelerde ilan ediyoruz. Bizim hastanelerde canımız güvende değil. Bizim hastanelerde malımız güvende değil. Bizim hastanelerde haysiyetimiz güvende değil. Bizim hastanelerde aklımız güvende değil. Ve dinimiz de güvende değil. Onu niye anlatayım? Canımız güvende değil çünkü hastanelerde metal dedektörü yok. Hastaneye el kol sallayarak herkes girebiliyor. İsterseniz bazuka bile sokabilirsiniz. Otomatik silah sokabilirsiniz hastanelere. Bizim toplumun %90'ından bir şikayetimiz yok. Hatta %99'undan. Ama toplumun %1'lik o ifsad edici, o canileri, katilleri, o teröristleri bizi iş yapamaz hale getiriyorlar. Bizim şikayetimiz onlara. Bizim toplumun %99'luk kısmıyla hiçbir sorunumuz yok. Bizim hastalarla ve mağdur insanlarla hiçbir sorunumuz yok. Onlar bize Allah'ın emanetidirler. O emaneti başımız gözümüz üzerinde bilir ve emanetlere hakkıyla bakarız, yerine getiririz. Ama toplumumuzdan ve milletimizden, devletimizden rica ediyoruz. Bizi bu bir %1'lik ifsad edici kesimin insafına bırakmayın. Lütfen hastanelere girişleri ve çıkışları kontrol edin. Bu hekimlerin can sağlığı sizin boynunuzun borcudur bunun sağlanması. Hastaneye silahların ve bıçakların sokulduğu bir ortamda doktorların ve personelin güvenliği nasıl sağlanabilsin ki? Maliyeye girerken dedektörden geçiyorsunuz. Karakola girerken dedektörden geçiyorsunuz. Adliyeye girerken dedektörden geçiyorsunuz. Ama insanların zıvanadan çıktığı, en çok sıkıntıya girdiği ve stresli olduğu hastanelerde serbest geçiş var. Söylüyorum, bizim insanların %99'uyla hiçbir sorunumuz yok. Ama o %1'lik kesime lütfen mani olun ve bunları durdurun. Sağlık teröristlerine engel olun. Bunun adını koyun. Canımızın niye tehdit altında olduğunu anlattım. Şimdi malımıza geldi. Bize merkezden talep geliyor. Deniyor ki ve emir geliyor. Deniyor ki 5 dakikada bir hasta bakacaksınız. 5 dakikada bir hasta bakacaksınız. Hasta içeri giriyor. 5 dakikaya bir otomatik randevu sistemi var. Ben hastayı dinlememişim yeterince, muayene etmemişim, değerlendirmemişim. 5 dakika bitince sıradaki hasta içeri giriyor. Efendim benim sıram geldi diyor. Hatta efendim demiyor. Doktor bey sıram geldi diyor. Kardeşim hastanın işi bitmedi. Devam ediyoruz dediğimizde bu sefer uyarının dozu artıyor. Doktor bey sıram geldi diyor. Ve biz yeterli süre ayıramıyoruz kardeşim. Bir hakim düşünün. Önüne bir dosya koyuyorsunuz ve buna hüküm ver diyorsunuz. Süren 5 dakika. 5 dakika sonrasında verdiğin hükümden adli ve idari olarak sorumlu olacaksın diyoruz insanlara. Adli ve idari. 5 dakika ayırdığım bir dosya sorun çıkınca avukata gidiyor. Avukat onun üzerinde bir ay çalışıyor.
Bilirkişiye gidiyor, benim 5 dakikada baktığım dosyayı 3 ay değerlendiriyor ve diyor ki benim 100 hasta baktığım gün, benim 70 hasta baktığım gün sen bu hastada yanlış yapmışsın diyor. Ben o hastada yanlış yapmadım kardeşim. Ben o hastada yanlış yapmadım. Benim yanlış yapmamın sebebi bana o sürede hasta baktıran zihniyetti. Bana bilirkişinin verdiği, bilirkişiye verdiği süreyi bana niye vermiyorsun? Bize niye yeterli süre vermiyorsunuz? Bize sordunuz mu 5 dakikada bir hasta bakılır diye? Sözüm sağlığın yöneticilerine. Bana sordunuz mu? Ben tıbbi onkoloji uzmanıyım. Yahu bir hastaya 7,5 dakikada bakılır mı? Veya bir onkoloji hastasına 10 dakikada bakılır mı? 10 dakikaya bir sistem. İsyanımızın, feryat-ı figanımızın nedenini anlıyor musunuz arkadaşlar? Lütfen empati yapınız. Allah rızası için bizleri kendi yerinize koyunuz. Bizim gibi düşününüz. 10 dakikada bir onkoloji hastası görülür mü? Bunu nasıl dinleyeceksin? Bunun sonuçlarına nasıl bakacaksın? Raporlarını nasıl dinleyeceksin? Onunla mesulsün. Dışarıdaki kalabalığı da sevk ve idare edeceksin. Çünkü dışarıda sürekli bir kaynama var poliklinik dışında. Çıkıp müdahale ediyorsun. Hekim Bey bize kızdı diyorlar. Vatandaşlarımıza sesleniyorum. Yahu emniyette efendi efendi bekliyorsun karakolda. Bankada efendi efendi bekliyorsun. Maliyede efendi efendi bekliyorsun. Adliyede efendi efendi bekliyorsun. Niye hastanede kabadayılık yapıyorsun kardeşim? Belimizde silah yok diye mi? İşimiz insan sevgisi olduğu için mi? İnsanları sevdiğimiz için mi bunu yapıyorsun? Bizim hocalarımız bize şiddeti öğretmediler. Bizim hocalarımız bize insan sevmeyi öğrettiler. İnsan nasıl sevilir bunu öğrettiler. Bizim işimiz insandır. Ben hastaneye gelirken her gün Allah'ın hangi güzel kullarını göreceğim diye o motivasyonla geliyorum. İyi insanları tanıdığım zaman da dua ediyorum. Benim dua ettiğim, dua alaştığım hastalarım var. Vefatlarından sonra bile dua ediyorum. Bizim ilişkimiz öyle. Hekimler öyle. Hekimler insan sevgisiyle doludur. Ama toplumumuza ve bizi yönetenlere sesleniyorum. Bizim toplumumuzun kahir ekseriyetiyle hiçbir sıkıntımız yok. Hiç kimse bizi toplumun %99'uyla problemli gibi göstermesin. Ama maalesef o %1'lik ifsad edici kesim, üstüne basa basa söylüyorum, o sağlık teröristleri bizi bu hale getirdi. Şimdi canımızın ve malımızın niye tehdit altında olduğunu anlattım. 5 dakikada baktığım dosyaya bilirkişi 2 ayını ayırıyor, avukat 3 ayını ayırıyor ve ben ceza alıyorum. Aldığım maaş 15 bin lira, 20 bin lira. Hekimlerin uğradığı cezalar trilyonluk tazminat davaları kardeşim. Ayıptır, günahtır. Siz hangi hakime verdiği hatalı karar yüzünden tazminat davası açıyorsunuz? Hangi hakim bu ülkede trilyonluk tazminat davaları ödüyor? Bakın sevgili kardeşler, Hekimler hakimler gibidir. Hekimler her zaman sizin yanınızdadır. Sizin sağlığınızı düşmanlarıyla, sizin sağlığınızı tehdit eden sorunlarla sizin lehinize mücadele eden arkadaşlarınızdır. Anneniz gibidir, babanız gibidir. Bu sözüm vatandaşa. Hekim düşmanınız değildir. Adliyedeki bir hakim kendisine gelen davacı ve davalı hakkında onu değerlendirip haksız olan taraf hakkında onun beğenmediği bir karar vermekle mükelleftir. Hekimlerle hakimleri ayıran budur. Ama biz her zaman ve her zaman bize kim müracaat ederse onun lehine karar veririz kardeşim. Siz buna rağmen hakimler de bizim gibi hüküm verirken, hakimler adli anlaşmazlıklarında hüküm veriyorlar ve devlet koruması altındalar. Ki olsunlar, olması da lazım. Ama biz hekimler de devletin verdiği kamu görevinde sizin sağlıkla ilgili sorunlarınızda hüküm veriyoruz. Niçin bize tazminat davalarıyla yürüyorsunuz? Niye kamu bunun önünü almıyor? Niye mevzuatlar değişmiyor? Niye biz hakime, adliyeye gittiğimiz zaman hastayla karşı karşıya geliyoruz? Niye bize düşman muamelesi yapıyor? Biz düşman mıyız? Hangi anne çocuğuna yemek yedirirken boğazına nohut kaçırdı ve ölüme sebep oldu diye yargılanıyor? Niye yargılanmıyor böyle bir suçta? İyi niyetli değil mi? Anne katil değildir. Cinayet işlemez değil mi? Biz hastalarımızı ameliyata alıyoruz. %99 iyi oluyor ama %1 kaybedilebilir. İnsanlar yemek yerken de ölebiliyorlar. Ama sonra biz tazminat davaları ödüyoruz. Kardeşim, hekim hastanın kötülüğünü düşünmez. Bütün enerjisini onun iyiliği için harcar. Siz nasıl yürürsünüz, nasıl tazminat davası açarsınız? Açanlara söylüyorum, Allah'tan korkmaz mısınız? Tabii ki bir dava varsa, bir sıkıntı varsa bununla ilgilenilir. Buradan söylüyorum, lütfen hekimlerle ilgili davalarda ihtisas mahkemeleri kurulsun. Lütfen bu iş için ayrı bir durum oluşturulsun. Lütfen ve lütfen sağlık davalarına bakan hakim ve savcılar tıp mezunu olsun. Biz de bunu istiyoruz. Hukuk okusunlar ve bunlar karar versin. Ben hakimin önüne gittiğim zaman, savcının önüne çıktığım zaman bana o gün 100 hasta bakmışım muamelesi yapmıyor. Ben geçen gün poliklinikte 85 hasta baktım. Serviste de 30 hasta vardı. Baktım. Elhamdülillah bir sorun olmadı. Allah'ın yardımıyla sorun olmadı. İyi niyetimizle sorun olmadı. Ama sorun olsa ve bana ceza verirse vallahi kıyamet günü o hakim ve savcıdan şikayetçi olurum. O benimle gelip 80 hastaya baktığım gibi yanımda bekleyecek. Benim sıkıntımı yaşayacak. Yukarıya şahit olacak ve diyecek ki bu insafsızlıktır. Bu kadar kısa sürede bu kadar kritik hizmet aldığım bir adama devlet olarak benim yürümem, buna ceza vermem zulümdür diyecek. Çözüm nedir? Biz hekimler Bu kadar tahsili insanlara hizmet etmek için yapıyoruz ve kamu adına bir yetki kullanıyoruz. Bir yanlış varsa tazminatı da devlet ödemeli. Hekimlere yürünmemeli. Kardeşim, koşullar Hindistan gibi hasta yoğunluğu ama bizden talep ettiğiniz tazminatlar Amerikan standardında. Verdiğim maaş 10 bin lira, istediğim tazminat trilyon. Siz bu insanları niçin düşünmüyorsunuz? Niçin böyle toplandığımızı, niçin feryadı figan ettiğimizi anladınız mı? Lütfen bu söylediklerimizi düşünün ve dinleyin. Şimdi canımızın ve malımızın niye tehdit altında olduğumuzu anlattım. Haysiyetimiz niye tehdit altında? Hastaneye giren herkes sövebiliyor, dövebiliyor. Ha yeter ki gözüne kestirebilsin, o da var. Gözüne kestirmesi lazım muhatabını. Hekim bayan kardeşlerimiz ve fiziki olarak zayıf doktor kardeşlerimiz daha çok saldırıya uğruyor. Fiziki olarak kuvvetli görülen ve yapılı kardeşlerimizde bir sıkıntı yok. Bu da yazık. İnsanlar zayıf ve savunmasız gördüğü insanlara saldırıyor ve küfrediyorlar. Haysiyetimiz de tehdit altında arkadaşlar. Şimdi aklımız niye tehdit altında onu anlatayım. Az önce söyledim. Canımıza tehdit var. Malımıza tehdit var. İş güvenliği yok. Yahu aklımızı yitireceğiz ya. İnsanlar bunu nasıl görmez? Yöneticiler bunu nasıl görmez? Buna niçin müdahale etmez? Niçin müdahale etmez? Ben 22 yıllık hekimim. Elhamdülillah. Bu işi Allah rızası için yapıyorum. Ve bunun karşılığını ben ötelerde bekliyorum. İnşallah. Ama bizim devletimizden, bizim milletimizden beklentimiz hastanelerde öncelikle hekim kardeşlerimizin can, mal, haysiyet ve akıl güvenliklerinin sağlanması. Lütfen sağlık politikalarını belirlerken bu sahadaki kardeşlerinizle istişare edin. Ankara'daki plazalarla sağlık programı belirlenmez. Ömründe hasta görmemiş bürokratlarla sağlık politikaları belirleyemezsiniz. Bu sözüm sağlık bürokrasisine, sahaya ineceksiniz. 22 yıllık hekimim, yanıma gelip ne yapmamız lazım diye soran olmadı da. Bu sadece bu iktidarın meselesi de değil. Yahu bir politika belirleyecekseniz sahada bana sorsanıza. Ben ne sıkıntı yaşıyorum, benimle istişare etse de. İstişare Allah'ın emridir. Plazalarda verdiğiniz kararlara bu olur işte. Böyle feryadı figan eden hekimler görür. Arkadaşlar, aklımız tehdit altında. Aklımız tehdit altında.
Son birkaç yılda 6.000 genç hekim, pırıl pırıl insan yurt dışına gitti. Bunun yenileri de gelecek, katlanacak. Eğer bu zulüm devam ederse toplu istifalara da şahit olacaksınız. Sakın bu toplantımızı bir ücret beklentisi gibi sunmayın. Sakın televizyonlarda doktorlar aldıkları ücreti yetersiz buluyor falan diye yayınlar yapmayın. Bizim neyi talep ettiğimize siz şahit oldunuz. Dediğim gibi biz de bu milletin evlatlarıyız. Bu milletin evlatları ekonomik sıkıntıya düçar oldularsa biz de düçar oluruz. Sadece hakkımız kadarını isteriz, fazlasını da istemeyiz. Bizim ücret konusunda beklentimiz budur. Şimdi dinimizin niye tehdit altında olduğunu söyleyeceğim. Bu çok manidardır. Sevgili arkadaşlar, bizim dinimiz hakkı ve adaleti emreder. Mazluma yardımı emreder. Bizim dinimiz vefayı emreder. Ahlakı emreder. Yahu bu milletin %99'u Müslüman. Biz hekimler olarak Müslüman bir toplumdan bu tavırları gördüğümüz için bu nasıl Müslümanlık diyoruz ya? Bu nasıl Müslümanlık kardeşim? Bu insanlığa da yakışmaz. Bu Müslümanlığa da yakışmaz. Lütfen ve lütfen sevgili idarecilerimiz, sağlık politikalarını belirlerken sahadaki hekimlerden, sahada alın teri döken kardeşlerimizden, arkadaşlarımızdan yardım alın. Ve lütfen feryadımızı duyun. Lütfen feryadımızı duyun. Bizim can ve mal güvenliğimiz, haysiyet güvenliğimiz, akıl ve din güvenliğimiz size emanettir. Devleti devlet yapan budur. Devletin herhangi bir kurumunda eğer bu güvenlik sağlanmıyorsa devlet vazifesini yapmıyor demektir. Biz herkesi vazifesini yapmaya davet ediyoruz. Biz herkesi vazifesini yapmaya davet ediyoruz. Eğer taleplerimiz karşılanmazsa, bizim güvenliğimiz radikal bir şekilde çözülmezse biz de emniyetçiler gibi devletimizden kendi güvenliğimizi sağlamak için taşımalı silah ruhsatı talep edeceğiz. Biz de poliklinikte ve acillerde çalışırken belimize silah koyacağız. Kardeşim, bir jandarmanın düğmesini koparttığın zaman 6 aydan başlayan cezalar var. Ki olmalı da zaten. Devletin güvenlik gücüne el kaldırılmaz. Bir polise el sürdüğün zaman ceza alıyorsun. Ama hekimin ağzını burnunu kırıyorsun, tutuksuz yargılıyorsun. Biz devletin kamu personeli değil miyiz? Sevgili arkadaşlar, devlet kurumları arasında ayrım yapmaz. Devlet kurumları arasında adliye, emniyet, sağlık diye ayrım yapmaz. Devletin kurumları hep aynıdır. Size söylüyorum. Hekimler ve hastaneler devletin namusudur. Lütfen namusunuza el ve dil uzattırmayın. Lütfen.
Adliyeler ve emniyet ve askerimiz nasıl kutsalsa ve onların canına ve malına tecavüz edilmesine engel olmak hepimizin vazifesi ise ve bu kutsalsa bu kurumda çalışan insanların da canları ve malları size emanettir ve namusunuzdur. Lütfen muhafaza ediniz. Ben zahmet edip katıldığınız ve bizi dinlediğiniz için çokça teşekkür ediyorum. Hekim Senli genç kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Normalde yapı olarak ben sendikalaşmaya karşıyım. Ama her gördüğüm genç kardeşimde bir mutsuzluk, bir keder, bir gam, bir umutsuzluk görüyorum. Yeni mezunlarımızın hepsi böyle. Ve dedim ki bu meslek, bu çocuklar buna müstahak değiller. Bizim buna müsaade etmememiz lazım. Biz abileri olarak bunlara şerefli bir meslek bırakmamız lazım. Devletimizden talebimiz hekimlerin korkmadan can, namus ve mal güvenliğiyle çalışabilmelerini sağlayacak önlemleri almasıdır. Rica ederek bunu talep ediyoruz. Söylediğim gibi eğer bu taleplerimiz radikal bir şekilde karşılanmazsa biz de emniyet mensupları gibi, çünkü biz de en az o kadar tehdit altındayız. Taşımalı silah ruhsatları talep edeceğiz ve maalesef ve maalesef bu tip eylemlerin devamı gelecek. Hepiniz katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.